Selamünaleyküm değerli dostlar. Toros Dağları'nın zirvesine ulaşmış bulunmaktayım. Evet. Şu güzelliğe bakar mısın? Harika. Şu derinliğe bakar mısınız? Evet. Şifalı bitki keşfi için çalışmalar tam gaz devam ediyor. Görüyorsunuz. Harikulade bitkiler zirvede bizi bekliyor. Yani hayallerin peşinden koş diyoruz. Ve koşuyoruz. Evet. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Şuradaki havayı teneffüs etmenizi isterim. Harikulade bir ortam, harikulade bir manzara ve mükemmel bir doğa. Ve buradaki özellikle beklediğim bitki taş nanesi. Onları da buldum ama biraz yükseklerde. Evet, işte bu. Görüyor musunuz? Harika ya. Öf, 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 öf. Öyle bir şey yok. Müthiş, müthiş. Anlatılmaz, yaşatılır. Evet. Doğa eşittir Enver Baltaş demektir.